Gerçeklere hoş geldin kanalımdan herkese merhaba. Eskiyi mi seçmeliyim, yeniyi mi diye kafanda sorular varsa. Ya ben yeni bir kişi istiyorum. Fakat yeni kişi mi hayırlı yoksa şu an eski sevgilim geri döndü ya da eskide hala aklım var. O kişi mi benim hakkımda hayırlı olabilir? Ne yapmam gerekiyor? Burada ne yapmanız gerekiyor? En büyük birinci yapmanız gereken şey arkadaşlar namaz kılıp tevekkül etmektir. Özellikle istihane namazı var. İstihane namazı farklı bir namazdır. Tek bir dilek için kullanılır. İki rekat şekilde yapılır. Paylaşım yapıyorum. Astral hayattan oradan şey yapabilirsiniz, izleyebilirsiniz ya da araştırabilirsiniz. Bunu yapmanızı tavsiye ediyorum. Hemen bakalım. Eski mi, yeni mi? Sizin için olabilir. <coughs> Birçoğu için, yani birçoğu için kadersel bir süreç var. Burada aslında şöyle bir enerji de var. Eski enerji değil de yeni enerji aslında sizin ilişkinizde yenilikler getirebilir. Birçoğunda böyle bir enerji var. Bazı şeyleri kadersel olarak tamamlamanız lazım. Şimdi burada iki tane erkekten bahsetmiş. Biri kupa kralı, biri tılsım. Burada güç sende ve senin tamamlanman gerekiyor. Kalp kırıklarına rağmen. Burada ayağını sağlam basıp ikilemden çıkman, artık net karar alman lazım. Dengeye gelmen gerektiğine dair bir işaret var. Bakın burada hemen söyledi yapmanız gerekeni. Kafa karışıklığıyla ilgili bir sorunuz varsa net bir karar alın. Burada mücadele etmeniz gereken bir süreç var. Biraz da ilahi kanalın, yani ilahi adaletin oynaması var bazı şeylerde. Mücadele ettiğin şey aslında statü atlama, yani bereketlenme, evlenme. Bu işte ne bileyim nişanlıysan evli olabilir. Evli flörtteysen ilişki adı koyulmuş olabilir. Aileler tanışma olabilir. Bunlarla ilgili bir gündemde yeni zamanda bir şey yaşayabilirsin. Burada sana denilen şu. Bıçak gibi kesmen gereken bir şey var. Burada kalbinin sesini dinlemeni tavsiye ediyorum ve dediğim namazı mutlaka kıl. Onunla ilgili 3 aya kalmaz inşallah bir şeyler gelişebilir. Öyle çıktı ağzımdan. Zaman vermiyoruz biliyorsunuz, her şey Allah'a kalmıştır.